We live in a digital world. Little monsters everywhere. Join our team, let's fuse together. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna change the world. It's Digimon Fusion now. We've got the power for all to see. We're stronger when we act as one. We're gonna save the world.
Merhaba, ben Mikey. Bu bölüm gerçekten çok hareketli ama önce şimdiye kadar neler oldu bakalım. Arkadaşlarım Angie ve Jeremy ile beraber dijital dünyaya geldik. Burada birçok bölge var ve onları yönetmek için kod taçlarını bulmamız gerekiyor. Arkadaş edinip düşmanları yeniyoruz ve daha henüz bir yere varamadık. Hazine, tuzaklar ve bela. Aman tanrım.
Ha? Bu da nedir?
Bu büyük bir şey.
Vay canına, aydınlattığın için teşekkür ederim.
Ne olduğunu biliyorum. Bu bizim geldiğimiz göl bölgesi.
Aa evet, şatoyu görüyorum.
Ve renkli ışıklar.
Uzun zaman önce dijital dünya bir bütündü. Tek bir parçaydı. Ama sonra orijinal kod tacı parçalara ayrılınca onunla beraber bütün dijital dünyada parçalara ayrıldı. Kod taçlarının parçaları farklı bölgeler yarattı. Yani dijital dünya içinde farklı dünyalar. Bu bana eski kötü bir günümü hatırlattı. Durun da size onu anlatayım.
Aslında kod tacına dönsek.
Ah tamam. Lord Bagra hepsini toplamaya çalışıyor. Neyse boş verin. Bunun hakkında düşünmek istemiyorum.
Kafan hakkında düşünmeye ne dersin? Bak şu anda eriyor.
Gitme zamanı. Sıradan bir Digimon bölgeler arasında fiziksel formunu uzun süre tutamıyor.
Bu yüzden mi füzyon yükleyici içinde seyahat ediyorsunuz?
Kesinlikle.
Hey şuna bakın.
Bir sonraki bölgeye geldik bile.
Şimdi de fazla kum var ha?
Ha?
Evet, bunun içinde güzel bir sebepleri var. Çünkü buraya kum bölgesi diyorlar. Bir zamanlar değerli taşlarla dolu bir yerdi.
Gerçekten mi?
Evet, burası Altın Şehri'nin başkentiydi ama şimdi harabeye döndü. Yine de buralarda büyük bir hazinenin yattığı söyleniyor.
Hazine mi? Çok hevesli görünmek istemem ama istiyorum, istiyorum.
Evet, hazine avı zamanı geldi.
Evet, değer vereceğim bir şey varsa o da hazinedir.
Ama hiçbir şey arkadaşlığımızdan değerli değil. Belki altın ya da ve mücevherler.
Ha, evet.
Şu anda üzerimde bir yumurta kızartabilirsin.
Çok sıcak. Ölüyorum.
Çok susadım.
Soğuk su.
Bu sorunu nasıl çözeceğiz peki?
Bu Digimon'un hatası, bize hazineden bahseden oydu.
Bir dakika bakın.
Bu bir vaha.
Bir serap da olabilir.
Öğrenmenin tek yolu var. Şatmon, bu su.
Ne? Su mu? Evet. Su, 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 su.
Şatmon, yavaş ol. Bizi de bekle.
Daha önce hiç bu kadar ısınıp susamamıştım ben.
Biliyorum, ben neredeyse kuma dönüşeceğim.
Su, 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 su.
Şatmon!
Buna ne oldu?
Bu bir tuzak!
Aa, neden rahat koltuk bölgesi yok ki?
Kaçış yok. Bagro ordusunun ellerine düştünüz.
Yine mi bu zavallılar?
Mikey, dijifüzyon yapmalıyız.
Yapamam. Füzyon yükleyicisine ulaşamıyorum.
Bu durumda mahvolduk.
Ne?
Skull Scorpion.
Tüm yapabileceğiniz kıskaçlarımın tutsağı olmak.
Durun ama yuvarlak matkabı kullan.
Ne? Şimdi mi?
Evet, kumun altından kaçabiliriz.
Tamam. Yuvarlak matkap.
Ha? Ne?
En muhteşem mükemmel Blastmon.
Şanlı ışıltılı Blastmon.
Evet, Blastmon. Bakra ordusunun 3 generalinden en muhteşemi. Yemek hazır.
Evet, atıştırma zamanı geldi. Leziz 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 nefis mücevherler midemdedir yeriniz.
Ah, bu defa fena iz kalacak.
Aslında ışıltıma en iyi elmaslar geliyor ama bu da idare eder. Fena değiller. Ama çok iyi de değiller. Siz ikiniz bu bölgedeki gizli hazineyi daha fazla aramalısınız.
Tamam patron.
Siz de bir şey hissettiniz mi?
Kırmızı füzyon yüklenicisi olan çocuk patron.
Yükleyici demek istedim.
Ne?
Durun bir dakika, bu Blastmon.
O da kim?
Bagro ordusunun baş generallerinden biri. Mücevherleri o kadar sever ki başka bir şey düşünmez.
Bütün bu kum mücevherlerimin ışıltısına zarar verecek ha?
Benimsin.
Kaçın!
Hey! Paçayı kurtaramayacaksınız.
Psst, aşağı baksana.
Ben bu sesi tanıyorum.
Affedersiniz efendim, sizi bir kaya parçası sandım. Yani siz kaya gibisiniz.
Railmon.
Gidip o adamları yakalayacağız patron.
Hayır.
Ha?
Gidip bir süpürge bulun ve mücevherlerimi temizleyin.
Tamam.
Bu çılgın mağaradan çıkmayı nasıl başaracağız?
Ha? Şu kristallere bakın.
Kafamdan geçen hazine tam olarak bu sayılmazdı çocuklar. Ama yine de kötü bir hazine hiç olmamasından iyidir değil mi? Hadi bakalım.
Kesinlikle.
Ah, geliyorlar.
Bu kötü adamlar neden daima böyle mutlu?
<laughs> Sizi yakaladık. İşiniz bitti.
Bizi her taraftan sardılar çocuklar.
Kimsenin öğle yemeği olmak istemiyorum.
Mikey!
Hadi dijifüz yaparsan kaybetmeyiz.
Kaybolun sizi koca böcekler. Gelin. Gelin.
Hey, bu da kim?
Çıkış yolumuz.
Gidelim.
Hadi acele edin, hadi atlayın. Elimden geldiğince yavaşlatacağım. Elimi tutun.
Hey bana bakın. Bir vagondayım.
Peşlerine düşün.
Bakın kurtuluyoruz.
Biraz daha yavaş kurtulabilir miyiz?
Sen de kimsin?
Bir hazine avcısıyım. Ama bana Deputimon diyebilirsiniz. Çünkü adım bu.
Tam arkamızdalar.
Bakın raylar burada bitiyor. Çabuk Mikey, bir şeyler yap.
Duralım mı?
Neden olmasın?
Hayır, daha da hızlan.
Ne?
Bence bu çok kötü bir fikir.
Gerçekten başardık.
Ah sana tekrar nefes alabilirsem söylerim.
Bizi kurtardın.
Benim Mikey'den asla şüphe duyma. O bizim generalimiz.
Evet. Burada bir nehir olduğunu biliyordun yani, değil mi?
Elbette. Aksi halde arkadaşlarımın güvenliğini riske atmazdım.
Vay canına. Çok etkileyici.
Buradan çıkmalarına imkan yok.
Suya inmiş olabilirler. Gidip bir bakalım.
Evet, iyi fikir.
Orada öyle sallanmasanız çok iyi olur.
Deputimon. Sana bizi kurtardığın için teşekkür etmeyi unuttuk dostum.
Teşekküre hiç gerek yok. Ama benim için bir şey yaparak teşekkür edebilirsiniz.
Ne?
Karşılıksız bir şey olmadığını herkes bilir. Sizi kurtardım çünkü karşılığında hazineyi bulmamda bana yardım edeceksiniz.
Doğru bir şey olduğu için insanlara yardım etmen gerekir. Anladın mı?
Bana yardım ederseniz ganimetten pay alarak kendinize de yardım edeceksiniz. Onun yerini biliyorum.
Öyle mi? Bu bana gayet doğru bir şey gibi geldi.
Hazine bu kapının arkasında bir yerde ama bir türlü açamıyorum.
Bu bir şekilde kilitlenmiş, öyle değil mi?
Onu açmanın bir yolunu bulmak zorundayız.
İzin verin. Kaya parçalayıcı.
Dur bakalım ortak.
Sorun ne şimdi?
Üzgünüm ama bu gibi kapılar tuzaklarla kaplıdır. Bundan daha kötüsüyle karşılaşabilirsin. Güven bana.
Bunu bana bırakın.
Tamam.
Kapı, hafif rüzgarımı hisset ve açıl.
Sen ne yiyorsun öyle?
Sanırım burnum düştü çocuklar.
Belki de hoş bir tavırla açmayı deneyebiliriz. Açılır mısınız lütfen Bay Kapı? Oh.
Bu gerçekten işe yaradı mı?
Blastmon'a haber versem iyi olur.
Adımınıza dikkat edin. Bu yerin bu bir tuzaklarıyla kaplı olduğuna eminim. Olamaz.
Dur da sana yardım edeyim.
Ha, hayır, ben iyiyim. Siz gidin. Ben gelirim.
Tamam. Burası çıkmaz sokak.
Aslında sanırım bu bir kapı.
Sanırım bunun açılması daha zor olacak. Oh, neyse rica ederim. Bir dakika.
Big Manemon.
İkilemene gerek yok.
Devret topumu hadi ama. Bu çok açık biliyorum ama bu tarafta gidebileceğimiz bir yer yok.
Pekala Mikey. Bakalım bununla nasıl başa çıkacaksın?
Oh, hayır. Önümüze bakın çocuklar.
Acaba daha kötü ne olabilir?
Pekala. Şatmon. İleride bir çıkış yok. Bir tane yapmalıyız.
Tamamdır. Kaya parçalayıcısı.
Bu da neydi böyle?
Hey! Bir şey duydunuz mu? Ha?
Sanırım bu son engel.
Dediğini duyamadım. Bu son engel mi dedin?
Şuraya bir bakın. Ne kadar da yüksek. Vay canına. Bu şelaleler nasıl görkemli.
Lütfen yüksek demeyelim. Ben yüksekten çok korkarım.
Kalabalıkta ağlamaktan korkmuyorsun ama.
Baksana Şatmon. Şunlara bir bak.
Vay canına. Dijikartların hepsi normale mi döndü?
Evet. Kısa bir süre önce kontrol ettiğimde sanki hiç kullanmamışız gibi normale döndüklerini gördüm.
Öyleyse güzel.
Dijikartlar mı? Bu defa fena bir hazine sayılmaz.
Evet ama bir defa kullandığında siyaha dönüyor ve bir daha kullanılmıyor sanıyordum.
Doğru sayılır. Hemen kullanamıyorsun. Ama başka bir bölgeye geçtiğin zaman başa dönüyor ve tekrar kullanabiliyorsun.
Ciddi misin?
Ha? Sorun nedir Durulomo?
Bunu duyuyor musunuz? Acele edin, geliyorlar.
Bak patron, oradalar.
Çok hızlı.
Benim olacaksın. <laughs> Bu doğru. Hazine benim olacak.
Bizim peşimizde değil mi?
Patron dikkat et!
Hiçbir şeyden pişman değilim.
Bu da neydi böyle?
Size söyledim. Mücevherlerle kafayı bozmuş. Köprünün ucunda hazine olduğunu sandı.
Bana uyar.
Bir kötü adam eksildi.
Senden intikamımızı alacağız görkemli şey.
İmkansız. Dijikartlarım elimdeyken olmaz. Muhteşem altın kapı. Yüklen Magne Engimon.
Muhteşem altın kapı.
Neler oluyor böyle?
Hayır!
Çok iyi.
Güzel kart ha? Kötü adamların hepsini içine çekip çöpe yolladı.
Bak siyaha döndü.
Evet. Artık onu bir sonraki bölgeye kadar kullanamayız. Öyle değil mi? Deputymon?
Sakin olun ve size söylediklerimi yapın. Sana ve arkadaşlarına bir şey olmasını istemiyorum. Artık sıra bu bölgenin kralıyla savaşmanıza geldi. Eğer onu yenerseniz hazineyi alacağım.
Kral mı?
Bundan bu kadar nasıl emin olabiliyorsun?
Blastmon'un çarptığı kayanın üstündeki şeyi görüyor musunuz? O şeye bastığınız zaman Kral Pharaohmon'un odasına giden bir yola açılacak.
Odasına giden yola mı dedin?
Aynen. Sadece izle Mikey.
Vay canına.
Ha?
Bu yeni mi?
Aha, aslında eski bir yol olmalı.
Oo,
Ama bu...
garip mi? Evet öyle.
Bakamıyorum. Yüksekten çok korkuyorum.
Neyse ki artık yüksekte değil.
Ha? Neredeyiz? Söyleyin, neler oluyor?
Ben Pharaohmon. Bana bir yanıt vereceksiniz. Bu dünyaya ışık mı getirdiniz yoksa karanlık mı?
Bu adam neden bahsediyor? Fener falan mı istiyor yoksa?
Fener mi? Gerçekten mi?
Biz ışık getirdik.
O zaman kanıtla.
Siz ikiniz Cutemon'u alın ve buradan gidin.
Ha? Durun ama.
Tamam, iyi fikir.
Hadi işini bitirin.
Oo, bu da nedir? Her neyse ne, artık benim.
Ah!
Olamaz Sparrowmon.
Evet öyle.
Alevli saldırı.
Monitamon.
Bayan Nini yardım edin.
Bir insan daha mı? Ha? Siz hepiniz burada ne yapıyorsunuz?
Nini! Nini, sorun değilse onların işini bitireceğim.
Tabii, nasıl istersen.
Bir dakika. Siyah füzyon yükleyicisi var.
Pharaohmon.
Kanıtını bekliyorum.
Şatmon 4 katı. Hadi yapalım beyler.
Tamam.
Şatmon.
Tamam.
Balistomon.
Hazırım.
Durulamon. Starmon.
Evet.
Digifüz.
Digifuse. Şatmon 4 katı.
Pharaohmon. Bu bizim gücümüz ve kanıtımız. Dijifüzyon dünyamıza ışık getirecek.
Bana gerçek bir kanıt göster.
Tamam o zaman.
Saldırıları işe yaramıyor.
Onu etkilemiyor.
İşte bu harika.
Zafer'in muhteşem kılıcı saldır. Olamaz.
Başka fikri olan var mı?
Bu imkansız. Hiç işe yaramadı. Başka bir şey düşünmem gerek.
Şimdi bu bölgenin kralıyla savaşacaksınız. Eğer onu yenerseniz hazineyi alacağım. Savaşacaksınız. Savaşacaksınız. Savaşacaksınız.
Ah. İşte bu. Neden bunu daha önce fark edemedim? Durun. Onunla savaşmayın.
Ne? Şaka mı yapıyorsun?
Hayır. Savaşmaya devam edin. Onu yenemezseniz hazineyi alamam.
Artık yeter Deputimon. Sen de durabilirsin. Pharaohmon, bütün bunlar sadece bizi test etmek içindi. Öyle değil mi dostum? Bizi asla yenmeye çalışmıyordun. Hadi ama söyle bana. Haklı mıyım, haksız mıyım? Haklıyım değil mi?
<laughs> Bu doğru. <laughs>
Biz sadece kötü olanla savaşırız. Emin olmak için sizi test ettik ama geçtiniz. Artık sorun yok.
Sanırım testler esnasında oldukça eğleniyorsunuz değil mi? Ama bunu geçtiğime çok memnunum.
Evet, ben de öyle. <laughs> Hazineniz burada. Dijikartlar ve kum bölgesinin kod tacı.
Vay canına, teşekkür ederim.
Harika. Dijikartlar birkaç taştan çok daha iyi. Aferin sana Mikey.
Teşekkür ederim dostum.
Bunu görüyor musun?
Elbette görüyorum.
Bayan Nini, bir video dosyası geldi.
Bu imkansız. Mikey kum bölgesinde hazineyi bulmuş bile.
<laughs> Ah, Blastmon Efendimiz! Kötü haberler var patron. Hazineyi bulmuşlar. O kod tacıymış.
Kod tacı mı? Ama ben ana elmasın bu bölgede olduğunu sanıyordum.
Öyle bir şey yokmuş demek.
Hazineyi bulup aldılarsa ne olur ki? Bu ellerinde kalacağı anlamına geliyor. Onları ezecek ve kod tacını kendime alacağım. Ne?
Mavi füzyon yükleyici.
Ah, tamam, demek iyice pataklanmak istiyorsunuz. İyi bir dayak atma şansını asla kaçırmam. Pekala, söylemek istediğim başka bir şey var mı?
Bir kelime. Cyberdramon.
Ah! Ah! Olamaz. Döven ben olmalıydım. Dövülendi.
Bu da neydi?
Devasa bir sorun daha.
Devam edecek.
Monitamon dosya verilerine erişiyor. Bu arada dizideki müthiş oyunculuğum için sizden övgüleri bekliyorum. Deputimon. Saldırıları arasında adalet patlaması yer alır ki genelde adaleti patlatır. O bir virüs dağıtıcı Digimon'dur. Bunun anlamı virüs dağıtır. Hadi ama belki de ona Besbellimon dememiz gerekirdi.
Belki sana da Dırdırcımon diyebiliriz. Gelecek bölümde Mikey, Bagra ordusunun yöneticilerinden Ripmon'la beraber çöl tarafından yutuluyor.
Böylece onun sırrını öğreniyorum.
Ama önce seni yeneceğim Mikey.
Ne? Şatmon ve ben birbirimize mi saldırıyoruz? Şimdi ne yapacağım? Yapmanız gereken şeyi biliyorum. Gelecek bölüm Digimon Fusion'da bu macerayı yakalamak.